Merhaba, yeni bir günden, güzel bir günden merhaba hepinize. Neler yapıyorsunuz bilmiyorum. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Ben de iyiyim. Biz uyandık, kahvaltı ettik. Oğlumla işte yumurtalı ekmek bir kısmını böyle çektim size. Yumurtalı ekmeklerimizi yedik. Ondan sonra da <laughs> oğlum şimdi testlerini çözmeye geçti. Hala lodos var. Ama o kadar bulutlu ki hava. Işıkları açmak zorunda kaldım. Her an yağmur patlayabilir şehrimizde. Bakalım, çok fena yağacağa benziyor. Bereketiyle yağsın inşallah. Tarlalar, buğdaylar su bekliyor. Bugün de böyle kalktım. Dün de öyleydi. Sesim herhalde tiroidlerimde bir iltihaplanma falan varsa yine bu dönemlerde. Aslında çok iyi hissediyorum ama kendimi böyle sesim <coughs> yeterli çıkmıyor. Ses tellerime baskı yapıyor sanırım. Öyle arkadaşlar, şimdi ben Müge Anlı'ya bakacağım. Bir kahvemi yapacağım. Müge Anlı'ya bakacağım. Kahvaltımızı ettik. Oğlum dershaneye gitmeden önce de onu şöyle bir karnını yine doyururum. Ondan sonra da ver elini girerim mutfağa. Mutfak havlularını, bezlerini, el bezlerini toplayıp makinede yıkamak istiyorum. Ben şimdi Müge'mi izlerken kendime bir kahve yapayım. Ondan sonra kahvemi içeyim. Sonra mutfakta yine buluşalım mı? <laughs> Hadi bakalım. Keşkül de. Keşkül nerede biliyor musunuz? Durun bakalım görecek misiniz? Uyku. Sabah erkenden kalkıyor. Koltuğun kenarında kıvrılmış. Uyuyor. Şimdi o uykusunu alır. Öğle saatlerinde şöyle bir hopluyor, zıplıyor, oradan oraya atlıyor. Bir enerji depoluyor şimdi böyle uyuyarak. Ondan sonra da bir şey yapıyor. Bir sevdirdi bugün. Bir sevdirdi kendini, bacaklarıma sürünüyor, karnıma böyle. Ben de korkuyorum hala, çok böyle rahat rahat alamıyorum onu. Yavaş yavaş okşuyorum. Seviyorum onu, çok seviyorum. Canımın içi. Harika. Harika bir şey. Can yoldaşı insanı.
Ben kalkayım, kendime bir kahve yapayım Müge Anlı başlamadan önce. Ondan sonra geçeyim kahvemi içeyim. Onu izleyeyim. Bakalım ne olacak. En son Halime Hanım itiraf etmişti Cuma günü eşini öldürdüğünü. Bakalım neler olmuş hafta sonu. Ona bakarız. Oğlum gitti. Dershaneye gitti bugün. Ben de tost makinesini biraz dedim temizleyeyim. Şöyle hemen şimdi sileyim. Aslında ben yağlı kağıt koyuyorum tost makinesine. Tost yaparken. Oğlum sanırım bir gece acıkmıştı, tost yapmış kendine. Yağlı kağıt koymadan. Bugün gene giderken bir tost yapınca dedim şimdi şu hazır elimdeyken, soğumuşken de alıvereyim. Yağını, kirini, topağını bir elden geçireyim. Çok kirlenmeden. Bir yandan da film izliyorum böyle. Laptop'tan açıyorum. Film eşliğinde temizlik, mutfak temizliği. Yemek yapacağım bakalım. Yemek yapayım. Gelince aç gelecek. Buradan da ışık hiç güzel değil, ters geldi. Ne kadar şey yapıyor. Önce bir yağ çöz sıktım. Arkasından da cifledim. Ciflemeden içim rahat etmiyor. Çok kullanıyorum ben bu cifi. Köpürdükçe köpürdü. Arındırana kadar defalarca sileceğim. Bugün hala lodos dinmedi. Sofra örtülerini, mutfak havlularını, küçük el bezlerini, Ve şeyleri, bulaşık kurulama bezlerini attım makineye. Yıkanıyor. Onlar çıkınca bir asarım. Temizlensinler. Ben onları her gece kullandığımı sabunlayıp asıyorum buraya. Havlu pana ama bir kere de şeyde yıkıyorum böyle arada toplayıp. Duyuyor musunuz? Lodosu çok şiddetli. Boynum hala ağrıyor. Açılmadı. Güzelce tekrar tekrar tekrar. Sabun kalmasın. Deterjan kalmasın çünkü Allah muhafaza. Karaciğerimiz zaten. Evet, şu kablosunu da şöyle bir sileyim. Kablosu da elden geçsin. Tamamdır. Bir tek kurulamak kaldı. Kurulamak için şuradan şunu da kurulayayım. Oh, çok güzel. Tertemiz oldu. Tamamdır. Tost makinamız. Şimdi bir de şu var. Bunu da kurulayalım. Böyle kırıntı ve yağ haznesi. Yağ olursa ızgaralarda, etlerde yağ akıyor. Yerine takayım. Şimdi şöyle kapatayım ve üstünü şöyle kurulayayım. Ben şimdi bunu alayım. Şu karşıya geçireyim. Şöyle biraz açayım. İyice nemli kaldıysa kurusun bir. Tamamdır. Şimdi bu da burada kuruya dursun. Şimdi ne yapılacak? Yemek yapılacak. Oğlum giderken bir iki bulaşık çıktı. Karnını doyurdum. Öğleden sonra onlar yıkanacak. Bir de bulaşık makinesinde temizler var. Bulaşık makinesi boşaltılacak. Bir ucundan tutayım. Sonra bir ara yine görüşelim. Mutfak bezlerini topladım. Şimdi onları yıkadım. Asayım. Onlar kurusun. Onlar kururken de bir yandan şey yaparım. Yemeğe geçerim, mutfağa geçerim.
Keşkülüm, keşkülüm benim. Ya. Evet, ben size demiştim yağmur başlayacak diye. Bakın akşam üzeri oldu. Allah'ım. Tabii siz göremiyorsunuz ama çok şiddetli ve lodosla rüzgarla birlikte yağıyor. Karşı duvar ıslanmış. Allah'ım. Bereketiyle yağsın inşallah. Neyse biz şimdi mutfağa gidelim. Yağmur da yağmaya devam etsin. Değil mi keşkülüm? Mercimek çorbası yapıverdim hemen şimdi. Şöyle yağmurlu havada çok güzel gider bence. Şimdi pişti bence o. Pişti, sadece blenderdan geçireceğim. Güzel geçireyim. Evet, çorbam hazır. Çorbam hazır. Harika oldu.
Ben pilav yapmaya karar verdim. Mercimek çorbasının yanına böyle biraz tavuk çıkardım. Yarı çözülmüş vaziyette böyle havuçlu, bezelyeli. Bakayım, dolapta dondurulmuş bezelyem vardı. Belki koyarım, belki koymam. Bezelyeli, tavuklu böyle bir pirinç pilavı. Yanına da kompostolarımızdan yazdan yaptığımız ya vişne ya kızılcık, artık hangisini istersek açarız bir şişede komposto. Daha ne olsun, yoğurdumuz var. Allah'a şükürler olsun. Böyle yarı buzluyken daha güzel kesiliyor. Hemen şimdi tavukları böyle doğrayacağım. Minik minik mi yapsam bilemedim. Evet. Şimdi bir saate kadar oğlum da gelecek. Kızım geldi. Onu da ikiye böleyim. Şey değil mi, ben bu spot değil de neydi ya bunlar? Oğlum yaptı taktı. O ışıkları açtım. Arkamda tavandaki lamba yanmıyor. Bu ışıkla çalışmayı seviyorum. Şimdi birazdan her yer kararacak zaten. Evet. Şöyle şöyle yapayım. Ve çok güzel doğranıyor böyle yarı dolma. Ve bitti. Evet, tavuklarımı hemen ilave ediyorum. Tavuklarım çok güzel suyunu çekti. Şimdi bir bardak pirincimizi. Şimdi pirinci de kavurayım. Tuzunu da katacağım.
Bir parça da tereyağı katacağım. Şöyle. Hem yağmur yağıyor hem de lodos esiyor. Şimdi az sonra da şöyle tereyağı erisin, bir karışsın. Şimdi bezelyeleri koyacağım. Biraz dondurulmuş bezelyem vardı. Çözülsün içinde, ısısıyla çözülür. Artık suyunu veriyorum. Bezelyelerim de eridi. Bol sebzeli, bol tavuklu bir pilav olacak. Şimdi hemen bunu kapatacağım. Küçük ocağa alacağım. En kısa koyacağım orada. Piştiğinde size göstereceğim. Pilavım hazır. Şöyle bir bakın. Çok güzel oldu. Mercimek çorbam da burada. Hemen havuçla turptan bir salata yaptım. Turp salatasına bayılırım ben. Biraz soğan kestim. Biraz sarımsak soyduk. Tatlı acı böyle güzel acısı olan balık biberi turşumuzdan da çıkaracağız. Böyle. Bu akşam da böyle olacak arkadaşlar. Kestanelerimiz oldu. Alarmım çaldı. Kapatayım fırınımı. Ve kestanelerimizi çıkaralım. Harika. Şimdi çayla kestanelerimizi afiyetle yiyelim.